Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz dedik? Ferrari'ye geldik. Şu anda Ferrari'nin satış binasındayız. İçerisinde tabii farklı araçlardan da var. Neler var mesela? Porsche'lar var, Bentley var görüyorum, Maserati var. Bunların şimdi hem fiyatlarına bakacağız hem de içeride bir şöyle gezi turu atacağız. İzlemede kalın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Biz şimdi neredeyiz? Ferrari'nin satış ofisindeyiz ve Ferrari'lere bakacağız. Ne kadar fiyatları. Bunlar online olarak fiyatları veriyorlar. Zaten burada fiyat bakmak mümkün değil. Şöyle F sekiz modelini inceliyoruz. İkinci el bir Ferrari. Sıfırları içeride. Yani araba efsane gözüküyor. Şöyle. Yani ben buna bayıldım. Şu janta bakar mısınız? Motoru. Yani şu olay zaten Ferrari'de özellik katıyor bence. Yani cam paravanla motoru canlı canlı görebiliyorsunuz. Hiç toz, kir, pas gözükmüyor yani. <laughs> Şoför koltuğundan biraz bahsedelim. Yani gerçekten muazzam bir görüntüsü var. Yani gömülü ekran. Bu F sekizdi. Şimdi biz ötekilere geçelim. Evet, bir Ferrari Roma yatıyor burada da. Ferrari Roma modeliyle karşı karşıyayız. Yani bu yani her, her biri ayrı bir güzel yani. Hangisine baksam bu benim olsa diyorum yani. <laughs> Evet dostlar, şimdi Ferrari Roma'yı inceliyoruz. Yani bu da çok güzel bir görseli var. Yani bakın bu dört kişilik işte. Coupe modeli ama dört kişilik. Tabii dört kişi binilir mi bilinmez mi, bu tartışılır. Büyük bir ekran bunda da mevcut. Bence güzel bir detay. Yeni kasaları olmasının avantajlarını görüyoruz. Arkası şöyle. Küçük bir bölüm ayrılmış. Bence yeterli mi? İdeal. Eğer Ferrari'ye biniyorsanız zaten cümbür cemaat değil, değil mi? Şöyle. Evet, bunda motor bölümü cam paravanın altında değil. Bu gözükmüyor. Roma modeli. Bu da bence muazzam bir tasarım. Güç bende artık diyor araba. <laughs> Evet, bunun da şimdi neresine geçelim? Şoför koltuğuna geçelim. Şu anda Ferrari'nin şoför koltuğundayız. Buyurun dostlar. Sizi bununla baş başa bırakıyorum. Bunların da test sürüşünü yapmak isterdik ama tabii bunlar artık üst segment arabalar olduğu için bunlarda test sürüşü olayı mevcut değil maalesef.
Bunlar da direkt param varsa alıyorsun, geçiyorsun. Bu kadar basit bir sistemi var. <laughs> Her yer Ferrari arkadaşlar. Çünkü burada Ferrari'nin satış bölümündeyiz. Şu anda bir Roma, iki Roma daha burada. Yani üç tane Roma modeliyle karşı karşıyayız. Ferrari'ler burada birikiyor. Yenisini alıp gidiyorlar Ferrari'si olanlar. O yüzden bunlar da ikinci ele çıkıyormuş. Bunlar zaten sıfır alındıktan sonra yine bir sıfırını almak için geliyor sahibi. Bunu bırakıyor, yenisini bunun üstüne para vererek alıp geçiyor. E tabi bunlar da ikinci elcilerin eline kalıyor. Bunlara da sahip olunabiliyor. Tabi bunlar bile çok pahalı. Buna bakacağız zaten fiyatlarına. Ben ekleyeceğim bunların fiyatlarını. Evet arkadaşlar, burada da bir tane Maserati Levante S Zegna var. Bunun fiyatı da var. Üzerine yapıştırmışlar bunu. Buna bakalım. Maserati'nin jibi. Maserati jibi de çok güzel yaptı. Yani Maserati denince zaten Türkiye'de artık ne anlaşılır? Ezel anlaşılır yani. Ezel dizisiyle yani biz bunu gördük. Bu arabanın fiyatı şöyle yüz yedi bin dolara şu anda siz alıp gidebilirsiniz diyor. yüz yedi bin doları verdiğimiz andan itibaren bu arabaya sahip olabiliriz. Maserati'nin de içini şöyle gezelim. Yani artık sıfır arabalarda ya da bu son model arabalarda şu iç dizayn hep birbirinin aynısı. Bunu görebiliyoruz. Şu an arabanın içindeyiz. Bence araba e, ciddi manada rahat. Yani bütün sıfır arabalarda olduğu gibi Tesla da çok rahattı. E, Maserati de rahat. Yani bu arabaların bence hepsi e, albenisi yüksek olsun diye tasarlanmış. Yani sizde para olmasa bile bunu almak için çabalayın demeye getirmişler. Ben o gözle bakıyorum. Şu anda arabanın oturuşu, konforu, yani bir jip havası var. Yukarıdayız zaten. Yani bunu hissedebiliyoruz. Ben gezime devam ediyorum. Şimdi yandaki Ferrari'ye geçelim. Ferrari Super Turismo. Şöyle. Bu da gerçekten değişik bir modeli. Bence bu da efsane. Ama rengi dediğim gibi her zaman yani Ferrari alınacaksa bu renk mi alınır? Yani tabii tercih edenler var. Evet, sırada Bentley var. Artık bir üst düzeye daha tırmanıyoruz her defasında. Çünkü hepsi burada mevcut. Bentley. Ya bu Bentley'nin içi var ya, yok artık yani bu kadar olamaz. Şuna bakar mısınız dostlar? Yani bu fiyatını hak ediyor mu, hak etmiyor mu tartışılır. İngilizlerin yani içindeki kokuyu da keşke duyuyor olabilmelisiniz.
Bu da Bentley'nin Continental iki bin yirmi modeli. Arka koltuğu da, yani bu da bayağı geniş olmasa bile yani dört kişi bir rahat yolculuk yapılabilir mi? Bence yapılabilir. Şöyle bir oturalım bakalım ne hissiyat verecek. Wow! Olay beyler. Arkadaşlar yani araba. Yani araba gerçekten bence çok güzel. Yani bir Bentley markasını da buraya kazımışlar. <laughs> Yani şu konsola bakar mısınız? Uçak kokpiti gibi. Yani muazzam bir tasarım var. Olay bence bitirmişler. Bentley bu işi biliyor. Fiyatlarına zaten bakacağız. Şöyle görelim. Yani araba muazzam beyler. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Evet, Ferrari G T C dört Lusso'dayız şu anda. Yani ben ilk defa duyduğum bir modeli. Yani şöyle sedan tarzı bir araba yapılmış. Üstü full cam tavan. Yani Ferrari'nin çeşit çeşit arabası var. Yani bence Ferrari gerçekten muazzam bir araba. Evet, şu anda Porsche dokuz yüz on bir modelindeyiz. iki bin on beş model. Bu da yani Porsche, Ferrari, bunlar gerçekten üst segment araçlar. Bence tarihe isimlerini kazdırmış araç firmaları denebilir. Zaten bunların fiyatları da zaten <laughs> bize bunu dememize gerek bırakmıyor. Uçuk fiyatlarıyla herkesin sahip olamayacağı modelden bir arabalar. Üstünün açılır kapanır olması bence avantaj. Güzel bir hava katıyor arabaya. Arkasındaki rüzgarlık paneli de kalkıp inebilen bir model. Evet, yanında da ne var? Porsche Spyder. Bu da bence, yani bu arabaların hepsi güzel ya. Şimdi hangi birini kıyas yapacağız ki? Biz sadece fiyatlarına bakalım. Türkiye'deki fiyatlarıyla Amerika fiyatları zaten bizim en ilgi çeken noktamız. Ben size bunların fiyatlarını ekleyeceğim. Bu şu fiyat, bu şu fiyat. Gerçekten Amerika'da bunlara ulaşmak çok mümkün.
Bakın burada ne var? <laughs> Taycan Turbo. Bu renk benim ilk defa gördüğüm bir renk. Yani Porsche üzerinde ilk defa görünen bir renk. Yakışmış mı? Ya bence siyahla uyumu çok güzel olmuş. Şuna bakar mısın çanta? Jantları bile yani kendine özel tasarımı var. Arabanın yani anlatımına gerek kalmıyor yani. Şu an ben size bunun motoru şu, bunun motoru şu dememe gerek var mı? Porsche'dayız yani biz. Evet, bunun arkası da çok geniş, çok güzel. Şuna bakar mısınız? Zaten full cam tavan. Evet, bizim burada bir tane de parlament mavisi. Sürekli Volkswagen'lerde gördüğümüz bir renk. Değil mi? Porsche'da da var. Çok güzel. iki bin on sekiz model Boxster diye geçiyor. iki bin on sekiz Boxster'dayız şu an. G T S koltuklarıyla zaten muazzam bir görüntüye sahip. Bunların test sürüşü olmuyor. Her zaman da söylüyorum. Evet, jantları gerçekten Porsche yani kendince çok güzel şeyler başarıyor. Buyurun şoför koltuğu efendim. Bir gri renk de burada. Yani rengarenk Porsche'lar, Ferrari'ler. <laughs> Gördüğümüz gibi içi lüks bir tasarımla yapılmış. Ya koltuklar Porsche armasıyla geliyor. Görüyorsunuz. Şunun deri olmasının hissiyatını görmeniz gerekiyor. İnşallah videoda tam net gözüküyordur. Gerçekten koltukları çok rahat gözüküyor. Evet, Porsche Macan iki bin yirmi modeli. Yani şurada hemen iki bin on yedi modeli var. Farkı ne diyecek olursak hani bir bakalım. iki bin on yedi modeli ve iki bin yirmi modeli. Artık farkını siz ayırt edin. İkisi arasındaki fark bence şu anda yok. <laughs> Yani dış tasarımsal olarak bir değişen bir şey olmamış. Ama biz iki bin yirmiden devam edelim şöyle. Yani normal Jeep statüsünde bir araba zaten. Gördüğünüz gibi klasik, yani öyle benim aman aman bir özelliği yok ismi dışında. İsmi Porsche. Şuna bir bakar mısınız? Muhtemelen içinde değişiklikler var. Ama dış kasasında hiçbir değişen bir şey yok. Bu iki bin yirmi model Macan. Şimdi iki bin on yediyi de göreceğiz. Şöyle iki bin yirminin arka kasası da şöyle. Tabii arkası biraz daha güzel.
Yani düşünün, bir Porsche'unuz var ve sunroof'u dahi yok. Yani bu kadar da olmaz değil mi? Bence. Hemen bunun içine binelim. Arabamız bence bu da muazzam bir görüntüye sahip. İç tasarımları hepsinin çok güzel. Yani sıfır arabaların hepsi zaten bu kadar güzelliğe sahip. Biz şimdi iki bin on yediye geçelim. Bu da iki bin on yedi Macan. İç dışında bir tasarım değişikliği yoktu. Aynen dediğimiz gibi içinde de bir tasarım değişikliği yok. Bunun jantları yirmi ikilik olması daha güzel. Burada on yedi jant var. Arazi aracı gibi duruyor. Ama burada normal yol aracı gibi duruyor. Bence dışında da içinde de hiçbir değişiklik yok. Fiyat farkına bakarak daha güzel seçim yapılabileceğini düşünüyorum. Burada Q sekiz var. Q sekiz de gerçekten şimdi aklıma geldi de yani Q sekizi de çok güzel yapmışlar. Ya ben Q sekize bayılıyorum. Yeni kasasına yani efsane bir şey yani. Bu Q sekiz S Q sekiz Audi iki bin yirmi model. Arabaya bakar mısınız? Şuna bakar mısınız ya? Yani ya efsane bir şey ya bu. Efsane. Şu tasarım harikası. Yani bu Q sekiz gerçekten muazzam derecede güzel. Evet, bir başka kuzunun yanına geldik. Şu anda F sekiz Spider inceliyoruz. Evet, şimdi Ferrari'mize binelim. Şöyle küçük bir konsoldan içine giriş yapıyoruz. Ve içine doğru gömülüyorsunuz. Şuna bakar mısınız? Ama videomuzun kapanışını da, e, Ferrari'nin içinden yapalım. Bu Ferrari de biraz rahatsız arkadaşlar. Hani Ferrari'niz var ama oturduğunuz koltuk biraz sert. Pek bir tat vermiyor bence. Yani şu anda ben yani bunun uzun yol yapılabilir mi? Yapılamaz diye tahmin ediyorum. Ama Adı Ferrari. Bu yeterli yani. Rahatlığı önemli değil yani. Ferrari'ye biniyorsan rahata gerek yok. O zaman dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ee, bildirim zilini de açarsanız anında videolarımdan haberdar olursunuz. Bu tarz videolarla devam edeceğiz. Şimdi bunların e, test sürüşünü yapamadığımızdan bahsettik. Çünkü bunlar artık ultra lüks araçlar. Test sürüşü denen bir şey yok. Eğer alacaksan kapora veriyorsun ve e, bir şeyi tur attırıyorlar. Bu şekilde zaten sonra satın alabiliyorsunuz. Ama onun dışında test sürüşü yok. Bize bu şekilde bir izin verdiler. Teşekkür ediyorum yine onlara. O yüzden şimdi kapanış videomuzu da yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.